Evet. Ama görüntü kalitesi bulanık mı geliyor lan? Bir dakika ayarlayıp geliyorum. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hile oyunu oynuyoruz. Hul müdür, nedir? Küçükken bu oyunu çok oynuyordum. Küçükken iki ay önce. <clears throat> Çok mu komik ama? Ee, işte beş altı yaşlarındayken çok oynuyordum. Tamam lan. Tamam. Tamam. Oyun dur bir. Fulle baba fulle fulle. Fulle ne yapacağız şimdi? Anam. Ama açmıyor. Of, of. Ben bunu yapıp geliyormuş. Hepinize merhaba. Oğlum ben zaten giriş yapmıştım. Mal mıyım ben? Evet. Ayı mı alsam, uzayı mı alsam ya? İkisi de aynı şey ama. Alacağım. Otoban almayacağım, otoban sevmiyorum. Ay da almayacağım. Nerede ya? Ay. Heh. Ah. Evet. Başla. Ananı avradını. Dur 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 dur. Oh yeah. Anam. Çok zor lan. Alışmak çok zor. Oh yeah. Dostum. Anam. Bir rahat bırakamıyorsun. Yemin ediyorum çok zor ya. Dur dur. Dur. Ananı. Ben de şunu şuraya dikeyim de. Ters olacak farkındayım ama yapmak zorundayım. Ananı. Uuu. Oha amına. Oha dur. Oh yeah. Ananı benzin bitiyor sağ. Anın. Neyse. Kesinlikle falan başlaşmam amına koyayım. Dayı, dayı şeyi. Okuldan daha yeni geldim o yüzden. Ee, ne yapayım? Ne alsam ki? Ki. Şunu alayım normal. Kanka uuu. Şöyle videoda yapacağım küfür olmasın diye. Parayı da kazanmıyorum ama. Tamam. La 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 la. Elim kameraya geliyor ama yapacağım bir şey yok bak.
Of. Aa, otobüs, otobüsü mü yapıyoruz biz? Oğlum biz bunu yapacağız. Aynen. Neyse. Bunu yapalım. Birazcık da benzin yapalım. Mal gibi gözüküyorum ama yani okuldan daha yeni geldim. Arkadaşımla bir tane video çektim. İnşallah silmemişimdir. Silmediysem cillop gibi video izleyin. Ama birazcık küfürlü. Birazcık küfürlü. Bayağı küfürlü. Eee ne yapıyorsunuz siz de, ben de iyiyim. Tamam. Ya ben bezmiş gibi durmuyorum. Evet. Yani. Lan. Baksa artık. Tamam. Hadi başla. Uzaydan mı yapıyoruz? Oo, hayır hayır hayır. Durdurma şeyi var ya. Evet. Eminim. Normal, normal şeyde yapacağım ya. Ne yapayım? Hı, oh. Evet arkadaşlar. Bugün otobüs sürüyoruz. Yani ne bileyim. Ananı. Arkadaşlar yani çok, çok, çok kötü bir şey oldu. Merak etmeyin, bir daha yaşamayacak. Güvenin. Otobüs şeyine çok rahat gibi duruyorum ama değilim. Hiç yokuşlar. Haydi ananı. Dur dur dur. Ananı. Tamam. Tamam. Oh, tamam tamam geç. Tamam. Ananı. Hayır. Hayır. Son, son anda Neymar. Son anda. Dur dur. Dur. Tamam bas. Dur dur. Ananı ara, arada sıkışmayalım. Tamam. Dur dur tamam. Dur. Dur kardeşim, salacağım. Ananı. Çıkmıyor. Çıktı tamam. Tamam, doldu bu. Artık hedef bin metre kardeşim. Ananı. Hayır. Oo, son anda Neymar. Tamam. Oğlum çok dik değil mi?
Ananı çok dikindik. Tamam. Şey yok. Hadi. Tamam, iyiyiz şu an. Abi tamam. Motor gücüne basmasaydım. Ben bundan bahsediyorum ya. Tek tekrardan başla. Ve motorla başlayacağım, evet. Motorla var ya, içinden geçeriz buraya. Nerede abi benim? Aa, bu var. Buna başlamak istiyorum. Oğlum çok yavaş. Ya uuu, şimdi iki saat güçlendirmesini yapacağız. Annem. Video saat ikide çekiyorum aynen. Aynen kardeşim, aynen aynen. Tamam. Şimdi e, arkadaşlar dikkatli olalım. E, ortalığın neyse. Okeyim. İyiyim. Oluyor mu? Olmuyor. Annem amına koyayım yavaş. Abi yapma ya. Bu. Boşuna küfür. Abi on tane alanım olmuş. Tamam arkadaşlar. Tamam abi. Onunla bunları da yaptım. Hızlı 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 hızlı. Of. Ananı. Tam kasıyor bazen. Oo, sekiz dakika olmuş. Tamam. Tamam olmuş. Vallahi de billahi de kıvamlı olmuş. Bak böyle böyle. Oy oy oy, ananı avradını, ne oldu? Ben benzini de almadık. Dikkatli olalım. Oyun dondu lan. Ananı avradını. Oo ye ananı. Arkadan girdik abi. Oh yeah bro. Ne zannet anan. Ah. Öldük amına. Tek adam. Tamam, adam akıllı oynayacağım. Kanka oha, dur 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 dur. Aklı dur. Sakin ol.
Orada video birazcık uzun olabilir. on altı on yedi dakika falan. Üf, oh yeah. Onu... Hayır. Adamların hepsi öldü amına koyayım. Tek parçada. Ben öldükten sonra siz de ölececeksiniz ulan. Benim asabımı bozmayın. Zaten ne olur? Lan. Anam. Ana. Ah! Uh, uf, uf, abi yapma, yapma. Sakın. Sakın. Hava, havayı basardım öyle bir şey olsa. Oh yeah. Bro diyorsun. Lag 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 lag. Oo, oo, tam tam tam. Kanka al. Oo, oh, hayır. Sal. Hava. Ananı tekerlek gitti. Tamam. Hayır. Dur hocam ne oluyor? Yavaş. Yolcular, sayın yolcularımız. Herhangi bir bir şey yoktur. Benzinimiz daha az, az kaldı ya. Bas şunu. Dur. Abi benzin lazım. Abi neden almadın? Benzin iyice azalıyor ya. Ananı yine döndü. Tamam. Dur. Ona. Tamam. Tamam. Sakin. Şu an iyiyiz şu an. Aa, ananı. Dur. Orada kaldık. Yeah. Ben üstüne bunu basarım kardeşim. Bir tane şeyim var, almam lazım eğer ölürsem. Ama çok güzel. Abi patlayacak ya. Arka full patlayacak gibime geliyor. Dur. Tamam. Ananı. Oo. Biz bunu nasıl geçeceğiz? Dur.
Geçtik. Tamam. Geç artık. Oh. Bir rahatlama geldi hocam. Al. Fullendi. Abi teker artık patla da yani. Ananı. Kanka dur. Hay senin patlayacağın zaman. Öl amına koyayım öl. Ya başlayacağım ama ya. Orada takılıp kaldık. Dur. Hayır ya, yanlış oldu ya. Abi ben bununla girmeyeceğim. Öbürüyle gireceğim. Öbürü de ya, ya tadından yenmez ama. Lan alamadık. Ananı. Ananı. Çabuk öldük ya. Tekrar başla. Siktir aşağıya abi benzin. Tamam. Lan oğlum ani fren yaptın. Allah Allah ya, biz bilmiyor muyuz? Al abi. Tamam. Oy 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 oy. Anan. Kanka nasıl ya? Kontrolümden çıkıyor bu benim. Tamam. Okey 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 okey. Kanka götten ya. Götünden de hasar yiyeceksin de kalkacaksın geri, Allah Allah bu kadar ya. Sağ ol kanka. Ananı. Bak. Bak ya.
Ön fren yapıyor. Arka fren yapmıyor ki. Bak ön, ön, önle çalışıyorsun. Oh yeah. Bro. Ama frene basmıyorum. Yandıktan sonra bir daha oynamayacağım. İkinci bölüm gelecek. Of, editleme bana lak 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 yani hocam, bak görüyor musun? Arkadaşlar video bu kadardı. Ee, hadi görüşürüz. Ee, hadi bay bay. on yedi dakika oldu. Editleme var ya bir saat sürecek şimdi ama. Hadi bay bay lan, size de hesap mı soracağım am.